Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. İlk videomu izliyorsan ve ilk beni görüyorsan kanalıma abone ol tuşuna basarak ve beğeni tuşuna basarak bana destek çıkabilirsiniz. Ben de bu emeği karşılığını çıkartmış olacağım. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın, size bir tane site vereceğim. Takipçi sitesi gayet güzel. Ben bunu kullanıyorum ve kendi reklamımı da yapayım. Arkadaşlar ben takipçileri satıyorum. Size zaten önde videoyu bastığınızda zaten takipçiler nasıl gidiyordu onu ben yapıyorum arkadaşlar. Takipçileri satıyorum ve bu kardeşime dün bakın görmüş olduğunuz gibi anında takipçilerimiz geliyor arkadaşlar. Takipçi sitemiz var ama henüz kimseye göstermiyor siteyi arkadaşlar. Sizler de bana ulaşacaksınız arkadaşlar. Bakın bu hesabın linkini aşağıya vereceğim. Buradan bana ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu ben olmayabilirim, birisi de kullanıyor. Benim menajerim arkadaşlar. O size her şeyi söyleyecek. Gayet güvenilir arkadaşlar bakın. Bir şey olursa hemen bana mailden ulaşın. Mail mavişbey4you@mail.com arkadaşlar. Bana hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendi reklamımı da yapmış olayım. Sınırsız takipçi arkadaşlar, 1 milyon 2 milyona kadar gönderebiliyorum. Takipçilerimiz budur arkadaşlar. Bu hesaba gelip takipçilerinizi alabilirsiniz. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. İlk önce size aşağıda verdiğim linkten tıklayarak siteye geleceksiniz. Kendi hesabınıza giriş yapmayın asla arkadaşlar. Ya çalınacak hesabınız ya da kapanacak ya da başkalarını takip edecek. Asla kendi hesaplarınızla girmeyin. Size söyleyeyim şu anda hiç kendi hesaplarınıza girmeyin. Arkadaşlar bakın takipsita.com sitemiz güzeldir. Ben bunu kaç senedir kullanıyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Instagram'da da takip etmeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. Takipçimiz var mı ya? Arkadaşlar diğer siteler gizli hesaplara falan atmıyor. Bu gizli hesaba da atıyor, açık hesaba da atıyor. Yani bu daha güzel. Bunu ben kullanıyorum arkadaşlar kaç senedir. Gayet güzeldir arkadaşlar. Yapana kadar biz TikTok takipçiyi nasıl onu da atabiliriz onu da sizlere göstereyim. Arkadaşlar bakın Frer Pro, onda linki aşağıda, ancak linkten girebilirsiniz. Böyle yazarak bulamazsınız arkadaşlar, size şu anda söyleyeyim. Linkte girdiğinizde bakın arkadaşlar böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Şu an beğeni ve takipçi ve Reels görüntüleme yani. Şu an görüntüleme tek açık arkadaşlar. Takipçi ve beğeni şu an kapalı ama her gün kontrol edin, açılıyor arkadaşlar. Bakın nasıl göndereceksiniz? US'ye basarak arkadaşlar ki hangi beğeni mi atmak istiyorsunuz? Beğeninin linkini kopyalayıp yapıştıracaksınız arkadaşlar ve video da aynı şekilde. Ama takipçi göndermek istiyorsanız kullanıcı adınızı yazacaksınız arkadaşlar.
Beni TikTok'ta takip edin lütfen. Diğer sitemiz bakalım giriş yapmış mı? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sitemiz giriş yaptı. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Beğeni gönder 100 var. Takipçi gönder 100 var. Yorum beğenisi 1000 var. Story görüntüleme 1000 var arkadaşlar. Video görüntüleme 1000 var. Kaydetme 1000 var. Canlı yayınları da gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yayın mesela bir arkadaşın canlı yayına girmişse, hesabı açıksa canlı yayın gönderebiliyorsunuz ona. Arkadaşlar bakın biz takipçi atacağız. Ferhat Sağlam. Beni Instagram'dan mutlaka takip edin. Ve bir sorunuz da olursa bana mesaj atın, 24 saat içerisinde falan size cevap gelecek. Çok mesaj olduğu için belki cevap da gelmeyecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar 10-10 gönderirseniz çok güzel gidiyor. Bilgisayardan gönderirseniz acayip güzel gidiyor. Biz 100 yapalım video amaçlı zaten. Buraya gelelim. Böyle olarak zaten gelecek arkadaşlar. Ben bu siteyi tek tek kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir site kullanmıyorum. Bunu tek kullanıyorum. Ben bilgisayardan kendime atıyorum. Yani her gün falan atmıyorum. Mesela az önce kendime attım. Yani böyle gelecektir arkadaşlar kesinlikle. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen emek için kanalıma abone olursan, beğeni tuşuna basarsan çok sevinirim. Ve ikinci kanalıma da ona da abone olursan ona da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Bay bay.